Uçaklarda on üç numaralı koltuk neden yok? Sebebini biliyor musunuz? Belki de daha önce hiç fark etmediniz. Hava yolu ulaşımı için kullanılan uçaklarda koltuk numaraları genellikle on ikiden on dörde geçer. on üç numaralı koltuğun uçakta bulunmaması birçok kişi tarafından merak edilirken bazıları ise bu durumun farkında bile değildir. Bunun sebebi havayolu firmalarının yolcuların sadece fiziksel güvenliğini değil psikolojik güvenliğini de önemsiyor olması. on üç sayısının uğursuzluk getirdiğine inanan yolcular genellikle bu koltuğa oturmak istemiyor. İşte bu yüzden bazı havayolu şirketlerinde on üçüncü sıra tamamen atlanıyor. Bu duruma dikkat eden başlıca havayolu şirketleri Lufthansa, Air France, Ryanair gibi büyük Avrupa ve Amerika merkezli firmalar. Peki siz seyahat ettiğiniz uçakta on üç numaralı koltuk varsa oturmak ister miydiniz? Ya da favori koltuk numaranız hangisi?